Şimdi e, sıradaki konuşmacımız Doçent Doktor Halil İbrahim Yakar. Kendisi gerçekten bu kentle, kentin bilinciyle ve kent tarihiyle e, konuda, yani kentin birikimiyle ilgili çok önemli çalışmaları bulunan bir bilim insanı. E, şimdi sözü Sayın Yakar'a bırakıyorum. Buyurun.
Tamam değil. Sayın Başkan, saygıdeğer konuklar, böylesine nezih bir toplantıyı teşriflerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, sunumun adı Gaziantep Kentlilik Tarihi. Şöyle biraz önümü açabilir miyim hocam? Ee, tabii yıllardır Antep üzerine çalışmalar yapıyoruz. Heybemizde bayağı bir malzeme birikmiş. Hamdolsun son zamanlarda bunu peyderpey sunmaya çalışıyoruz. Ee, sunumda bazı örneklerden bahsedecektim de e, Sayın Hocamın, Cengiz Hocamın ve Faruk Bey'in e, bazı sözlerine hareketle ilk defa farklı bir şey göstereceğim size. Geçmiş dönemlerde bu şehrin nasıl bir birikime sahip olduğunu tek başına göstergesi. Bilirsiniz şehir hayatı farklı renkleri bünyesinde barındırmayı zorunlu kılar. Tahammülü zorunlu kılar. Farklı renkler şehirde zenginliği ortaya koyar. İşte Antep tam bu bahsettiğimiz nesnelerin ortasında yer alıyor. Çalışmalar bunu gösteriyor. Bakın şöyle bir taş var. Dışarıdan baktığınızda işte yüz seksene kırk santim eninde bir yazılar topluluğu olan bir şey. Ama burada öyle bir şey var ki belki de başka hiçbir şehirde görmediğiniz, görebileceğiniz bir birlikte yaşamanın getirdiği güzellik var. Bu bir kitabe. Bu bir çeşme kitabesi. Ee, yapmış olduğumuz bir çalışma var. Gaziantep kitabeleri diye cami, mescit, medrese, mektep, çeşme, han, hamam, aklınıza Antep'te yazılı olarak ne varsa, hatta belki mekan gitmiş, kitabe gitmiş ama Antep'i divan şairlerinin şiirlerinde kitabesi bulunan eserleri meydana getirdiğimiz bir çalışmaydı. Tam yüz seksen yedi tane kitabeyi buraya aldık ki bu çok büyük bir rakamdır. Çünkü şehir farklı kültürleri bünyesinde barındırdığı gibi şehir yazı ile konuşur. Şehirde yazı vardır çünkü bir sonraki nesle aktarmak için sizin o belgeleri korumanız, kollamanız ve muhafaza etmeniz gerekiyor. İşte bu şehrin bir özelliği de yazıya çok önem vermiştir. Belge inanılmaz derecede burada fazla olmuştur. İşte bu çeşmede onlardan bir tanesi maalesef şimdi yok. Yani yok derken eski pazar civarında olduğunu tahmin ettiğimiz şu an Gaziantep Arkeoloji Müzesi'nde tutulan Bir tarafı Osmanlı Türkçesi, bakın, bir tarafı Ermeni harfli Türkçe. Ermenice değil bakın. Ermenice değil. Ermeni harfli Türkçe. Ne demektir bu? Sadece karakterler değişmiş ama yazılanlar Türkçe. Ermenice'deki bir ayrı bir dil değil. Biz şimdi Osmanlı Türkçesi diyoruz, Türkiye Türkçesi diyoruz değil mi? Biz bu aşamaları söylüyoruz. Yani Osmanlıca gibi bir kavram yanlıştır çünkü Osmanlıca dil değil. Osmanlı Türkçesi, Türkiye Türkçesinin tarihi bir sürecidir. İşte bu da Ermeni harfli Türkçe. Siz otuz altı tane olan Ermeni alfabesindeki sesleri bilirseniz bu metinleri okuyabilirsiniz demektir. Özelliği budur işte. Ermeni harfli Türkçe. Bunda ne yazıyor? Zaman almamak adına. Ee, işte bir tarafı Osmanlı Türkçesi olan, öbür tarafı Ermeni harfli Türkçe olan bu çeşme kitabesinde yazanlar şunlar. Haratcan Yegiya A inşa etti şu güzelim çayı, gelip geçen atşan olan için oldu hayratı. Halatcan, Haratcan dediği bu çeşmeyi yaptıran Ermeni kişi. Diyor ki bu güzelim çayı, çeşmeyi yaptırdı. Susuz olup da buradan gelip geçenler bundan içsinler diye. İkinci mısra, suyunu içenler rahmet ile ansınlar anı, Cenab-ı Kibriya versin ana mükafatını. Şimdi sosyolojik olarak o kadar çok tahlil edeceğimiz kısım var ki Cenab-ı Kibriya kelimesi, rahmet kelimesi Müslümanların kullandığı bir tabirdir. Ama iki toplum o kadar çok iç içe yaşamış ki, o kadar çok birliktelik var ki, onun kullandığı dini tabiri sosyal alan itibariyle, Sayın Hocam'ın bahsettiği o mekanların sosyalitesi açısından bu kelimeyi kullanmıştır ve bu medeniyettir. Bu birlikte yaşama medeniyetidir ve inanılmaz müthiş bir belgedir. İşte geçmiş dönemlerde bu şehrin birlikte yaşamayı başardığının en büyük göstergesidir. Dediğim gibi bir taş parçası olarak görmemek lazım. Bununla ilgili tabii çok bilgiler var elimizde. Çok fazla sayıda hususiyetlerle bu sözümüzü destekleyebiliriz. Mesela bakın, e, yeni bulduğumuz bir şey. E, Vartaryan Anaokulu'nun kitabesi bu da. Şimdiki Kurtuluş Camii'nin yanında bir anaokulu, bir okul var. O okulun kitabesi. Yine bu da e, bu şehrin güzelliğini, bu da şu an müzede sergileniyor. Yani müzede sergileniyor derken tabii atıl vaziyette duruyor. Çünkü maalesef ne olduğu ne edildiği bilinmiyor. Böyle de bir sıkıntı var. Veya bakın yine birlikte yaşamaktan bahsettik. Gaziantep'te demin Nezih Bey'in bahsettiği e, tabii o Handaniye Camii arkasındaki sinagog şu an e, tadil edildi ve Gaziantep Üniversitesi'ne tahsis edildi. Kültür merkezi olarak işlevini yürütüyor. Yine orada kaynaklardan bulduğumuz e, kili, sinagoga ait kitabeler var. Bu kitabeler de bu şehrin güzelliğini ortaya koyan, yani Ermenisiyle, Yahudisiyle, Müslümanıyla birlikte yaşamayı başarabilmiş ender şehirler arasında yer alıyor. Demin e, gördüğümüz fotoğrafın benzeri şu Handaniye Camii, arkada görmüş olduğumuz yer yıkık dökük vaziyetteydi. Asım Bey zamanında e, restore edildi ve e, Gazi, pardon, Vakıflar Genel Müdürlüğü restore etti. Gaziantep Üniversitesi'nin kullanımına açıldı. İşte bu şehir birlikte yaşamayı başarabilmiş özelliğe sahiptir. Bakın çok ilginç bir şey göstereceğim. Açabilirsem. Ee, Ermeniler uzun süre bir arada yaşadık. Sanat onlardaydı, ticaret onlardaydı. İşte e, güzel evler onlardaydı. Çok güzel birlikte yaşıyorduk. Fakat aralarında bazıları yanlış yaptı. İşte Antep savunmasında maalesef bazı olaylar oldu. Öncesinde doksan beşte Balta olayları oldu falan. Ama Antep'teki Ermeniler ticaretin zirvesini yaşıyorlardı. Kıraçcan diye birisinin bu bir e, belgesi, faturası. E, bakın Paris'e bin dokuz yüz on ikide ihracat yapıyorlar. Ayıntap yazıyor. Ne satıyor bu? Antep işi satıyor. iki bine yakın Antepli hanım Antep el işini üretiyor ve bunlar dünyanın her tarafına, Amerika'sı, Hindistan'ı, Rusya'sı, Paris'i, aklınıza neresi gelirse gelsin bu ürünler satılıyor. Örnekleri getirecektim de böyle Antep işinin yapıldığı e, Antepli kağıtlar da var. Onları da koymuşlar. Bu şehrin güzelliğiydi. Yani Ermeniler bu şehirde çok rahat yaşıyorlardı. Ticaret itibariyle, sosyal yaşam itibariyle, ibadet itibariyle yapıyorlardı. Fakat yanlışları oldu. Hani e, geçen bir yerde sunum yaptım. İşte tam da iki bin on beş olayları var. Hocam bu sunumda ne anlatıyorsunuz diye hakkımızda ileri geri konuştular. Umarım göstermiş olduğum bu belgeleri de bir tarafa çekmezler. Biz sadece bu şehrin zenginliğini ortaya koymaya çalışıyoruz. Bir arada yaşamanın kültürlülüğünü ortaya koymaya çalışıyoruz. Ve bu şehir bunu inanılmaz derecede başarmıştır. Bakın e, yine tarihi bir belge. Ömeriye Camii, belki içinden geçtik, yan tarafından geçtik, mekanını falan biliyoruz. Hani dedik ya, şehir anlatırken kullandığımız ifade. Şehir yazıyla konuşur, belgeyle konuşur. Sözlü tarih vardır belki ama belgedir ortaya koyan. Ömeriye Camii'nde bakın şurada bir kitabe var yine. Basitmiş gibi duruyor. Ama bu kitabe tam sekiz yüz on yıllık.
Bu kitabede yazan kısım, bakın bin iki yüz on tarihli bu kitabı. bin iki yüz on yılından beri bu kitabe orada duruyor. Şehir olduğunu göstergesi. Ömeriye Camii, işte Antep'in e, Hazreti Ömer zamanında Efendimizin vefatından iki yıl sonra fethedildiğini biliyoruz. Bazı kaynaklar Hazreti Ömer diyor, bazı kaynaklar e, işte Ömer Abdülaziz olduğunu söylüyorlar ama şimdi ona girmeyelim. O zamanlarda yapılmış ve bu tadilat tarihi, bin iki yüz on tarihi tadilat edilmiş. Demek ki öncesinde bu cami yapılmıştı. Antep'teki şu an tespit ettiğimiz en eski kitabedir bu ve bir yerde duruyor. Bu şehrin şehir olduğunun göstergesi olan bir taş parçası tırnak içinde. Ama içinde ne hayat var onu bilmek lazım. Anlatılan nedir? E, Ammerallahu men ammere haze fi seneti seb'a ve sittemiye amilehu. Yani bunun altı yüz yedi yılında yapıldığını anlatan Arapça bir ifade tarzıdır ve bu şehrin kent kültürünü, kentliliğini ortaya koyan önemli belge. Tabii bunun gibi onlarcası var da sadece belli olanlarını göstermeye çalıştık. Bahsettiğimiz gibi tam yüz seksen yedi tane kitabı var. Çok ilginç bir şey göstereceğim şimdi. Bu şehrin kültür olduğunu ortaya koymak açısından. Nerede o? Hı, bakın. Belki şaşıracaksınız. Bu e, Dulkadiroğlu Ali Bey zamanında Antep'te basılan sikke. Antep'te sikke basılmıştır. Yazılanı okuyorum. Tabii bu ön yüzü, bu e, arka yüzü. E, Duribe ayıpta hullide mülkühü yazan ifade ve e, arka tarafta yazan da Şeyhsuvar bin Süleyman Azze Nesrahu. Yani Türkçesi şu. Aziz ve Muazzez Şeyhsuvar bin Süleyman sikkesi Ayıntap'ta darp edildi. Böylece şanı ölümsüzleşti. Biz sikkeyi nereden biliyoruz? Bir ülke kurulduğunda padişahlık hükmü olarak hutbe okunur ve sikke basılır. İşte bu da bu şehrin geçmişteki kent kültürünü, neredeyse tabii uzun süreli olmamıştır, kısa bir süre, başkentlik yapmış burası. Çünkü sikkenin basıldığı yer ilan edilen hükümranlığın başkentidir. Az veya çoktur. Ama bu kayıda girmiştir. Bu kayda girmesi açısından önemlidir ki bu belgeyi burada Antepli araştırmacı Sayın Murat Uğurluer ki çok önemli bir çalışmaya imza atmıştır. İşte bu da bu şehrin yazılı belgesinden basit ama e, inanılmaz derecede zenginliği ortaya koyan bir hususiyettir. E, tabii çok özellik var vereceğim de. Yıl bin dokuz yüz on bir, Ali Celali Bey var. İttihat Terakki'nin önemli milletvekillerinden bir tanesi. Antep'te Darülmuallimin açtırıyor. Ne demek Darülmuallimin? Öğretmen okulu. Günümüzdeki tabirle öğretmen okulu. bin dokuz yüz on birde açılıyor, bin dokuz yüz on dörde kadar devam ediyor. Hatta Antepli araştırmacı olan Şakir Sabri Yener'den ve diğerlerinden çoğu buradan mezun olmuştur. Bir dönem öğrenci alıyor. Sonra İstanbul fark ediyor ki Darülmuallimler sadece vilayetlerde olur. Antep bir kaza. Ya Antep bir kasaba. Sonra Antep'ten bu Darülmuallimi vilayet merkezi olmadığı gerekçesiyle alıp Halep'e götürüyorlar. Halep'teki Darülmualliminin kuruluşu Antep'e bağlı bir olay. Yeri nerede? Kale altında Behram Sokak var. Fotoğrafını göstereceğim. Oradaki öğretmenler ve hocalar bakın Ayıntap Darülmuallimi bin üç yüz otuz dokuz yazıyor. Ümit ve Azim bayrağında koymuşlar. Öğrencilerin çekildiği muhteşem bir belge ki Antep eğitim tarihinin en eski fotoğrafıdır bu. E, belgesiyle beraber bin dokuz yüz on birde karşımıza çıkan muhteşem bir belgedir. E, inanılmaz bir şey. Neyi bulduk? Bu okulun mührünü bulduk. Mühür. Çünkü diplomaya basacak, belge verecek. Bu da bu okulun mührü. Yani fotoğrafıyla, belgesiyle ve kitabesiyle tespit edildi. Günümüzde evin olduğu yer. Behram Sokak'ta çıkmaz var orada. O çıkmaz da. İşte e, fotoğraf çekerken şunları kaldırmak istemedim. Yani evin doğallığı gözüksün, bozulmasın diye. İşte orada bir yaşlı amca oturuyor. Ee, ev olarak da bunun ne olduğunu, ne ettiğini bilmiyor. Aklında kalmış, evet diyor, burası bir zamanlar okulmuş diyor ama oradaki değerin e, farkına kendince varıyor. Böyle de fotoğrafını çektim. Bakın şu alttaki fotoğraf anlaşılıyor zaten. Bu da inanılmaz bir Antep e, kent tarihinin, kültür tarihinin önemli bir özelliğidir. E, değişik vasiyetlerde anlatıyorum. Benim alanım eski Türk Edebiyatı, yani divan edebiyatı çalışıyorum. Ben on altıncı yüzyıl çalışıyorum. Özelde de Antep çalışıyorum. E, Antep'in divan şairleri ismiyle bazı arkadaşlar bileceklerdi, bir çalışma yaptım. Antep'in divan şairleri, tam yüz on yedi tane divan şiiri, şairi var burada. Bilirsiniz, divan şairlerinin özelliği kent kültürü ister. Ne demektir bu? Medrese tahsili ister, tekke tasavvuf kültürü ister, aileden gelme birikim ister, yazı ister, kağıt ister. Yani sokaktan geçen adamın yapacağı iş değildir. Bu üst kültürdür çünkü. Bazı birikimlere sahip olduktan sonra siz bunu yapabilirsiniz. İşte Antep'te tam yüz on yedi tane divan şairi. Mustafa İsen benim hocamdır. Değişik vesileyle anlatıyorum. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri yapmıştır. Eski edebiyatçıdır hoca. Onun yaptığı bir çalışma var. iki yüz on bir tane Osmanlı yerleşim birimi arasında. Her şey dahil buna. iki yüz on bir, dikkat edin buna. iki yüz on bir tane Osmanlı yerleşim birimi arasında Antep yetiştirdiği şairle on birinci sırada. iki yüz on birde on bir müthiş bir rakamdır. Öncekilerde de İstanbul var, Bursa var, Edirne var. Bunlar başkentlik yapmış yerler. Kastamonu var, Gelibolu var, Bağdat var. Öncesine saydığımızda Kütahya var, Manisa var. Bunlar şehzadelerin veya payitahtın yakın olduğu yerler ki orada sanat desteklenir. Merkezden uzakta, ders saatinden uzakta bir yerde böyle bir sayının çıkmasını Mustafa Hoca ben bunu izah edemiyorum diyor. Ki biz de yaptığımız çalışmayla bu şehrin kent olduğunu ortaya koyduk. Kent kültürü çünkü yazı ister ve bir sonraki nesle bırakmak ister. Yine buranın kent olduğunun göstergesi yedi sekiz kuşak geriye gidebilen aileler var.
Harbiden ulaşabiliyorsunuz. O zaman ne çıkıyor? Belge çıkıyor. Burada e, meydana getirdiğimiz kitaptaki çoğu şey ailelerden elde ettiğimiz divanlarla oldu. Ee, yani onlardan bulduğumuz malzemelerle çıkarttık biz bunu. Eğer onlar yazıya geçirmeseydi ve saklamasalardı bu kültür bilinmeyecekti ve boş kalacaktı. Mustafa Hoca'nın bahsettiği o iki yüz on birdeki on bir ortaya konulan belgelerle kendini ortaya koyuyor ki bildiğiniz bir ifadedir bilirsiniz. Bedrettin Ayni bin üç yüz altmışta Antep'te doğmuştur. Antep'ten bahsederken Küçük Buhara der. Nedir Küçük Buhara'nın özelliği? Türk İslam medeniyetinin zirve yaşadığı, kültürü, sanat, edebiyatının zirve yaşadığı Buhara'dan hareketle medreselerden dolayı buraya Küçük Buhara demiştir. Bu da bu şehrin farklı bir özelliğini ortaya koymuştur. Bu da yine karşımıza çıkan bir özellik. Bakın çok hoş şeyler var. Mühürler var. Ayıntap, e, Duyun Umumiye bin sekiz yüz yetmişler. Anlıyoruz ki İstanbul'daki Duyun Umumiye'nin Antep'te şubesi var. Buradan çıkıyor çünkü. Antep, bunlar posta mühürleri. Hani böyle bez çuvallara basılan ıslak mühürler var ya, onlardan mühürler güzelini ortaya koyuyor. Mesela Gazi Ayıntap gümrük. Ayıntap'ta bir gümrüğün olduğunu gösteriyor bize. Bu da ilginç bir şeydir. Yani bu şehrin zenginliğidir. Evet, değişik şekillerde karşımıza çıkan mühürler bunlar. Ee, bakın gösterdiğimiz her şey yazı, belge. Dedik ya, şehir belgeyle konuşur, şehir yazıyla konuşur. Biz de günümüzde öyle şeyler yapmalıyız ki bir sonraki nesle aktardığımızda bu şehrin hafızası bilinmeli. İnanın öyle şeyle karşılaşıyoruz ki araştırmalarda Osmanlı döneminde ulaştığımız belge Cumhuriyet'ten sonrakinden daha fazla ve daha verimli, daha sağlıklı tutulmuş. Cumhuriyet'ten sonraki belge daha yakın tarih olmasına rağmen inanın yakın bir çalışma yaptığınızda bunlara ulaşmanız sizi çok daha fazla zorluklar ortaya koyuyor. Bakın e, bir şey söyleyeceğim. Zamanım açtım ama bunu kesinlikle söylemeliyim. Şöyle bir özellik. Neredeydi o? Ee, ha. Gaziler Caddesi'ni biliyorsunuz. Girdiniz. Hüseyin Paşa Camii var, medresesi var. Burası bir külliyedir. Hüseyin Paşa külliyedir. Ee, orada bir kitabe var. Şimdi orası konfeksiyon mağazası. Ee, hamam normalde burası. Bakın şu cam şeyden bahsediyorum. Hamamın burası içi. Değişik özellikleri vereyim ben size. Ama ben burada başka bir şey bahsedeceğim. Bir medeniyetin zirvesini anlatacağım size. Bakın şurada bir kitabe var. Küçük bir parça. Son zamanlarda yağmurdan, çamurdan, kardan dolayı okunamaz hale gelmiş. Orada ne yazıyor? Burası bir hamam. Lütfen ona göre e, düşünün. Burada yazan kitabe Bismillahirrahmanirrahim var başta. Şunu biraz büyütürsem belki daha iyi anlaşılır.
Şurada gitmiş. Kusuri yazmış bunu. Ee, İktebese Kusuri tarihen minel Kur'an. Arapça bir ifade diyor ki Kusuri, şair Kusuri bu tarih düşünmeyi Kur'an'dan iktibas etti. Kur'an'dan aldı. Tarih düşünmenin özelliği nedir? Arap alfabesinde her sayının değeri vardır. Elif birdir, B ikidir, Cim üçtür, Del dörttür, H beştir. Ebced, Hevves, Mutli dediğimiz. Bu bir kültürdür. İnsanlar o harflerden yan yana getirerekten bir tarih çıkartırlar. Tarih düşünme vardır. İşte Kusuri e, buranın diyor tarihini Kur'an'dan aldı. Fekavlu ve in küntüm cünüben fetahharu. Şimdi şurada yazan mısradaki ifadeyi söylüyorum ben size. Fekavlu dedi ki ve in küntüm cünüben fetahharu. Bu ifade Kur'an'daki Maide suresi beşinci ayettir. Ayet diyor ki e, cünüpseniz gusül alıp temizlenin. Bu ayetin ifadesi bu. Maide beşinci sure. Şair öyle bir tevafuk, öyle bir sanat yapıyor ki o e, ayeti alıyor, oradaki ebced hesabını tarihe düşürüyor ve o tarih hamamın yapım tarihi çıkıyor. Yani hamamın yapım tarihi Kur'an'dan çıktı. Ve o yıl itibariyle. Bu medeniyetin zirvesidir. Bu artık üstüne söz söyleyecek bir şey değildir. Siz bir hamam inşa ediyorsunuz bin altı yüz otuz sekiz yılında, pardon bin yedi yüz yirmi yedide ve o hamama düştüğünüz ebced hesabını Kur'an'dan alıyorsunuz. Çünkü hiçbir ekleme çıkarmıyor. Ve oradaki toplam sayılar size bin yedi yüz yirmi yediyi veriyor ve orası ayetin anlamıyla yapılan sosyal mekan birlikte işlev görüyor. Bunun artık söyleyecek sözü yoktur. Burası medeniyetin zirvesidir. İnanın hiçbir şey olmasa Antep'te, hiçbir göstereceğimiz bir şey olmasa şu parça yeter. Bu şehrin kimliğini ortaya koymak için, bu şehrin, bakın burada edebiyat var, burada sanat var, burada mimari var, burada sosyoloji, aklınıza ne gelirse gelsin. Bu bile yeter. Bu şehrin nasıl olduğunu ortaya koyması bakımından. İkinci bir örnek, zamanınızı alabiliyorum ama e, öyle şeyler var ki anlatmam gereken, e, hazır bulmuşken diye düşünün, lütfen yanlış anlamayın. E, Tekke Camii var. Şimdiki Mevlevihane bildiğiniz yer. Orada da yine <clears throat> Mevlevihane'nin yapılışı ile ilgili bir e, şey düşünmüş vaziyette. E, tarih düşünmüş. Bu da bir Farsça. Yukarısı okumayacağım. Son mısrada tarih ortaya çıkar çünkü. Güft Mevlana Zişes tarihi. Diyor ki buranın tarihini Mevlana söyledi. Burası ne tekke? Mevlevihane burası. Bişnev ezne için hikayet mi konet? Hatırlayanlar bilir. Okumuş olduğum ikinci mısra Mevlana'nın Mesnevisinin ilk beytidir.
Bişnev ezneyi çün hikayet mikone, Türkçesi dinle neyi, ne hikayeleri anlatıyor. Anlamı bu. Şimdi adam yapılan tekkeye tarih düşerken Mevlana'nın ilk mısrasındaki harfleri topluyor ve tarih çıkartıyor. Bu tekkenin tarihi de Mevlana söylemiş ta bin iki yüz onda. Şimdi bunu düşünmek, bunu idrak etmek, bunu bulmak medeniyettir. Bu artık bir şeyin zirvesidir. İnanın üzerine söyleyecek hiçbir şey bulamıyoruz. Ancak saygı duyuyoruz ve saygıyla eğiliyoruz. İşte bu şehir böyle. Önünden geçerken fark etmesek de, <clears throat> varlığını bilmesek de bu şehir bize zaten diyor ki ben buradayım. Sadece beni keşfet ve bunların farkına var. İşte bu şehire bu açıdan saygı duyuyoruz. Çok açtım biliyorum ama e, son bir şey göstereyim ve bırakayım. Son Cumhuriyet tarihinden bir şey. Ee, nerede o? Bakın Antep kendini e, anlatmayı bilen bir şehirdir. Ulus Gazetesi'nden bir haber bu. Bakın Antep'in kurtuluşu <clears throat> çok önemli tabii ki. Antep kendi yerini ulusa döndürmeyi başarmış bir şehirdir. Ulus Gazetesi e, Ankara'da çıkan ve bütün ülkeye dağılan bir gazete. yirmi beş Aralık olduğunda bakın Atatürk'ün Gaziantep Kurtuluşu hakkındaki kıymetli sözleri ki önemli bir şeydi. bin dokuz yüz otuz yedi tarihli. Sonra arkasından e, Antep'in kurtuluşu ile ilgili Kılıç Ali Bey'in kaleme aldığı bir yazı. Şurada Kılıç Ali Bey'in kaleme aldığı bir yazı. Kurtuluş Yıl Dönümü ve bitmedi. Ee, arkasından da o günkü gazetede Antep'in değişik yönlerini anlatan makaleler, görseller, bilgiler. Bakın bu da e, Antep'le ilgili dışarıda kendini anlatma ifadesidir bu. Yani bu şehir kenttir. Çünkü kent kendini anlatır. Yazıyla anlatır, belgeyle anlatır, bilgiyle anlatır ama bu kent kendini bir şekilde anlatmayı başarır. Zamanınızı aldım. Çok şey vardı ama e, sıkmamak adına teşekkür ediyorum.
Evet. Sayın Yakar, ben de çok teşekkür ederim. Bu arada Gaziantep Müze Müdürlüğü'nden size bir açıklama var. Derler ki her iki eser de sözünü ettiğiniz her iki eser de Gaziantep Arkeoloji Müzesi deposunda evet, teşhir için hazırlık yapıyorlarmış.
Evet. Doğrudur. Söyle. Tamam. Doğrudur. Onu orada olduğunu söyledim zaten.
Evet.